Bakın bakın şimdi müziğe bakın beyler. Duydunuz mu o efsane müziği? Bugün tüm stadyum duyacak o müziği. Ya izin vermeseler de biz açtıracağız. Bir taraftar kendine gelsin, eskiye dönsün. Taraftar eskiye dönünce takım deliye dönsün. Takım deliye dönünce biz Dinamo Kiev'i parçalayalım. Gerçi on tane Dinamo Kiev'de olsak ezip geçeceğiz. Tabi tabi canım benim, geçersin geçersin. Ezip geçersin, çakar geçersin, sen Fenerbahçe'sin. Tek bir sıkıntı var ama sana koyup geçecekler. Biraz gerçeklerden uzaktasın. Ee, şimdi canım benim, ben Deniz Beşiktaş. Şampiyonlar Ligi konusunda benden her türlü bilgi destek alabilirdin. Neden almadın? Sana bildiklerimi, başardıklarımı anlatırdım. Sen de başarırdın. Ho oğlum anlatsana lan bize, ben de Şampiyonlar Ligi'ne gideceğim. Bir gruplardan çıkayım ya. Bir çeyrek final falan göreyim, anlat da bileyim. Lan deliler, bir deli bir kuyuya taş atıyor, diğer deliler de onun peşinden gidiyor ya. Ne yapmış da bu Şampiyonlar Ligi'nde siz bunu takip edeceksiniz? Bilgi alacaksınız bundan. Avrupa Fatih burada. Bu ne yapmış da sıfır çekti. Avaraj takımı nasıl olur onu mu öğreneceksiniz? Bir maçta en fazla gol nasıl yenilebilir falan. Ee, ben Deniz Beşiktaş olarak senin ağzına sıç. Lan oğlum bu karşındaki takım namağlup çıktı lan Şampiyonlar Ligi'nden, namağlup. Üf, ya tüküreceğim, konu dağıldı, konu dağıldı.